Heh, tamam.
Hemen yansın. Mini game'leri oynayacağız. Anam ne oğlum bunu oğlum.
Oy.
Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor.
Aksesuar basın direkt.
Ne yapacağız? Oha.
Oyunum kasıyor.
Oo lan lan.
Ha, bir tane iskeletlere ulti atsanıza.
Tamam.
Dur dur dur. Ali Rıza gel ulti at. Ulti kasayım diyeceğim.
Çuu! <laughs> Oğlum ne kadar gidiyor lan bu? Ana!
Ulti.
Oğlum.
Gel.
Ee,
Dur bakalım.
Huu! Şuna bak kaç metre gitti lan bu?
Abi vurma vurma.
bayağı iyi.
Canım yok. Dur vurma vurma.
Hop.
Uy.
Vallahi güzel ha.
Harita kadar gittim.
U- ul ulti, ulti olsa süper ulti. Çok kişi olmayacak, az kişi olacak, dünya gezecek demek ki.
Abi bir yerden sonra
Ha.
İyi ya.
gittikten sonra şu oluyor. Yavaşlıyor yani boş bir yer görürse sonra tekrar iskelete gelince hızlanıyor. Abi Nubfaile'ı neden öldürüyorsun?
Abi artık öldürmeye başlayın.
Ya öldürme. Öldürme.
Bak bir tamam tamam dur.
Başlayın başlayın.
Ne yapacağız artık? Zaten bitti iskeletler.
Devam mı?
Baş.
Oğlum bir durun lan, ne yapıyorsunuz? Aa kaldım arada.
Dur. Gelme. Murat abi gelme. Ne olur ne olur gelme. Ne olur ya.
Oğlum tamam siz gelme diyorsunuz, üstüme üstüme geliyor herkes.
Sana gelmedi.
Allah Allah.
Ay seni ben öldürdüm.
Ha kandırdım.
Z zaten, zaten var ya artık o şeyde hesaplaşma modunda dönüyoruz, ortak oluyoruz, ortak oluyoruz, hiçbirine inanmıyorum.
Murat abi seni öldürdüm.
Hep yalan dolan. Hep kandırıyorlar.
Do- çok doğru diyorsun abi.
Aha bunu da kandırdım.
Tamam. <laughs>
Ama harita acayip güzel ya. Acayip rahatlatıcı. Ben sekiz verdim.
Bence de güzeldi ha. O hele yaşa on puan.
On on.
Şu an
<laughs>
sekiz.
en iyi Ali Rıza'nın.
sekiz verdim.
Hadi başka harita. Kim oluyorsa.
Şura abi şura bak şura.
Ha şu zıplayacağız bir de.
Şura.
Bir dakika. Oğlum niye böyle yapmış?
Bura bura.
Aa yeşile gittim.
Murat abi sen nereye gidiyorsun?
Lan dur tamam tamam lan.
Ya biz ne gelemedik.
Oğlum ben ne bileyim ya. Maviyi oraya koymuş. İçeriye koyar insan. Kim zıplayacak oraya?
Baba ben de gelebilir miyim?
Gelemezsin babacığım.
Niye?
Aa.
Oyna, oynama,
Vur, başladı mı?
Oo, başladı başladı.
oynamayı sevmiyor musunuz abi?
Başladı. Başladı patladı.
Hadi takım.
Ya bunu ben çok seviyorum ya.
Çok güveniyorum.
Bu çok güzel.
Dur. Hop.
Oo, şuradan gelmek yok.
Hop. Dur dur. Sıraç.
Abi bir
Bir de
Sıraç ma
tane daha bundan oynayalım.
işaretle gelmek yok.
Bir
Aa.
Sıraç mahvetti beni ya.
tane daha bundan oynayalım.
Öf tamam ya.
Adam ikimize ne oluyor?
Abi bu bayağı zevkliymiş ya.
Dur dur dur.
Aynen.
Aa Siraç abi vur vur vur.
Anam anam geliyor geliyor. Aa bir tane dokundum.
Vurdum vurdum vurdum. İkisine de vurdum.
Best'i öldürdüm.
Dur.
Yapamadım.
Evet ama aksesuarım kaldı.
Sıraç'cığım dur.
Şimdi nane yemedim mi?
Tamam tamam.
Aa biri gitti lan bizden. Anam. Oh bir tane yedim.
Hayır niye kaçıyorsunuz?
Aa!
Çekil lan çekil.
Aa, yok.
Aha bir tane daha vurdum sosiye.
Biz kaç kişiyiz ayıptır sorması?
Hayır Murat ya.
altı kişi kalmış.
Abi hayır hayır geç.
Ee, herhalde biz kaç kişiyiz lan?
Ali Rıza.
Hı?
Ali Rıza gölden geçmek yok.
Şş, çimenlerin içi yok yalnız. Çimenlerin içi yok. Hey bu bana vuruyor.
Suya geçmiyorum ki zaten.
Kim o?
Ya ya.
So, benim takımdaki bana vuruyor ya.
Dur. Ha, dörde iki kalmıştı oğlum, hadi lan.
Sana bir şey demiyorum ya.
Lan Ege, Ege, Ege dur. Hah, biri gitti. Bir kişi kaldı.
Evet. dört v bir nasıl atılır?
Dörde, dörde bir.
Abi bir tane Brock kaldı.
Değil mi?
Dörde bir kaldı oğlum. Ay benimki de on.
Aa,
Şu bir.
Ben de gelmek istiyorum.
Oo.
korktum.
Abi vurma abi.
Ben çok
<laughs>
Haritada bu mod mu?
korktum ya. Murat abi yapıştır.
Ha, bir tane de elledim.
Ben niye gelemem? Bende de Piper var.
Allah.
Hay.
Adamsın Ali Rıza.
Tamam. Hop.
Abi bayağı zevkliydi ama ya.
Bu iyiydi aynen. Bu da güzeldi.
Abi bunu bir daha oynayalım.
Her oyun değiştireceğiz. Ee, haritaya göre pu-
Ya hiç kimse ortaya girmesin Allah'tan.
puan vereceğiz, tamam mı haritaya?
Ya girmeyin ortaya.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz?
Vurmayın, vurun, vurmayın. Vurmayın, vurmayın.
Dur dur almayın.
Şimdi bekleyin, ben ilk önce ya oğlum ben ilk önce ulti kasacağım.
Ya alma.
Çünkü o yükle ulti kasarsan ölürsünüz.
Kat. Gel gel.
Doğru.
Tamam.
Yanlışlıkla bir tane aldım.
Ben de yanlış.
Oğlum yükleri almayın lan.
Ya ben ben diyorum ki işte ortaya girmeyin ki.
Ben de yanlışlıkla bir tane aldım.
Oğlum ben niye zayıf almışım ya ki?
Al al. <laughs> Ortada dolaşmak istiyorum serbestçe.
<laughs> Sen ne yapıyor?
Aa Ninja gel.
Bakın atıyorum.
Yeter yeter yeter.
Hadi
At at.
Dur dur dur.
at bakalım, at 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 at.
Canım olsun.
üç, iki, bir.
At.
Oğlum.
Aha. Anında
Aa.
Ya Allah ya bu çalın, buradaki çalı ne yapıyor ya?
anında zil çaldı. Anında anında zil çaldı. Aha Fearless Efe gitti.
Burada çaldakiler çok mantıklı.
Lan oğlum lan lan.
Abi bana ne ya?
Ha,
Oğlum.
Ya Murat abi bana vurdun ya.
buradaki çalılar Allah yanlışlık oldu.
Ya.
Ya Murat abi bana vurdu.
Yanlış oldu oğlum. Ben.
Vurdum biraz.
Oğlum çalının içine girmeyin siz de değil mi?
Ya Murat abi bana neden vurdu?
Ben sana gıcığım, ondan bilerek yaptım.
<laughs>
Allah Allah, ne bileyim oğlum, baksana. Ana öldüm.
Ya bana ne oğlum?
<laughs>
Vurmayın.
Ya.
Vurmayın kimse birbirine.
Aa, öldüm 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 öldüm.
Eh oldu. Bu iş oldu.
Bibi alan zaten gidiyor şeyini atıyor. Süperini atıyor.
Aa, Nufe'yi vurma.
Tamam. Ana ana oğlum oraya.
Aha onayla. Ana.
Anayla gitti.
Ya.
Tamam.
Onayla gitti. Nubbe.
Ben yükü de alma. O yükü ben alacağım.
Bir karakter seçimi yapmış ya.
Çekin. O yükü ben alacağım. Git.
O nasıl bir karakterdir ya? Hem hızı da yok. Ha, ulti falan da doldurmadı.
Oğlum herkes istediğini seçer ya. O zaten olayı bilmiyor bence.
Yok abi. Sadece ben onu demek.
Ya Nufe'yi al işte al.
Oo,
Al işte bak gördüm.
Çok iyi ya.
söz bravo, çok iyi çok iyi. Çok iyi
Öldür.
Ben e, Legendary'i öldüreceğim.
bravo.
Nufe'yi bir daha ateş ederse onu öldüreceğim.
Öldür öldür öldür.
Çekil Ninja sen de oradan.
Gitti tamam. Oyunun kazanı Noob Fail kal. Yo, Ninja da kalmış lan. Tamam, Eyüp kazandı.
Yavaş.
Yo, ikisi de kazandı.
Nutfa'ya mı Ninja mı? Nutfa'ya mı Ninja mı?
Hangisi kazanacak?
Bence Ninja alır.
Aa, kaçamadı. Oh oh.
Ninja öldü.
Ninja öldü.
Ha.
Ana.
Aa ölmedi lan.
Hayır, Nufel.
Nufel öldü.
Abi şimdi ortadaki yükleri almıyoruz ama kırıyoruz.
Al attım. Abo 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 abo. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor?
Allah Allah.
Uy.
Heh.
Biri kaza kurşunla gidecek şimdi.
Evet.
<laughs>
Beni vurma.
Allah'a.
Anam şimdi başlı alır almaz baş.
Ya vurma.
Ya niye bana vuruyor bu kim ya?
Efe.
Şu Fearless Efe'yi öldürün ya.
Fearless Efe.
Abi neden vuruyor?
Kim o ya?
Vurmayın.
Ya bu çocuk enayi ya.
Kim kim o?
Fearless Efe.
Kim?
Hayırlısı.
Fearless Efe.
Abi kaçın.
Ya ben niye öldüm?
Kaçın.
Canım azdı ya.
Ee.
Şu Efe'yi atın ya.
Anam ben de bir tek an. Tam beni buldu ya.
Abi Efe vurdu bize ya. Benim canım bindi.
Ya zaten tek atıyor.
Bin olsa da fark etme. Tek bir kere vursa geliyor.
Onlar zaten tek atıyor yani. Canıyla alakalı
Bir kere de geliyor.
Ha o zaman anladım abi de şu Efe bize vuruyor ya.
değil o.
Tamam atarız, öteki oyunu almayız. Ama ben nasıl almayacağım? Ben şey yapmıyorum ki.
Ya hayır. Neden aldım ben onu oradan?
Tamam kim şeyse o almaz.
Ah.
Hayır, kim kaldı ben göremiyorum da ortada izliyorum sadece.
Ben kaldım.
Sen mi kaldın? Ee,
Üç kişi kaldı.
Abi ben bakıyorum.
Bir...
Sausage Opi'yi onayla Give Me Legendary kalmış.
az bu tarafa atın. Aşağı tarafa atsa.
Aha öldürdüm.
Ah ben de öldüm.
Oy, bazıları sıyırıyor bak.
Oğlum ne
Aha
Ya ne yapıyorsun
yapıyorsun?
onayla gitti.
İsmail?
Onayla
<laughs>
Ne yapıyor bu?
Ana bekliyor İsmail.
Give me, give me Legendary.
Niye böyle bir şey yaptı?
Hayır hayır.
Ha tamam.
He, doğru. Son ikiye kalanlar.
Anladım.
Mike'tı.
He, son ikiye kalınca öyle kapışabiliyor. O da gitti. Tamam, sosi
Aynen.
Abi,
kalsın.
Mike'tı.
bence bundan bir elde atalım.
Hadi bir